Merhaba arkadaşlar, Kimya Kolaylaşıyor kanalına hoş geldiniz. Bugün laboratuvar güvenlik kuralları, kimya laboratuvarında kullanılan malzemeler vesaire gibi konuları içeren son derece sözel ağırlıklı bir video ile karşınızdayım. Bu video kağıt kalem gerektirmiyor. Sadece videoyu izlemeniz ya da dinlemeniz bu videodan gelecek olan soruları çözmenizi sağlayacak. Sevgili 9'lar ve 12. sınıf öğrencileri için hayatlarını kolaylaştırmak adına yaptığım bir video bu. Hazırsanız başlayalım. Laboratuvar güvenlik kuralları. Bu laboratuvar kullanan arkadaşlarımız buradakilerin birçoğunu zaten uyguluyordur ya da en azından konuya biraz daha hakimdir. Ama hiç laboratuvar görmeyen çok fazla öğrenci var. Onlar için de şöyle bir özet hazırlamak istedim. Laboratuvar önlüğü, kapalı ayakkabı, koruma gözlüğü ve maske kullanılmalı. Maske belli gaz çıkışlarına karşı korunmak amacıyla işte sıçramalara karşı gözlük vesaire kullanılıyor. Deneye başlamadan önce saçlar toplanmalı, yüzük, bilezik gibi takılar varsa çıkarılmalı. Tabii siz öğrenci olduğunuz için bu tip şeyler yok. Bunlar biraz daha öğretmenleri belki ilgilendiriyor. Laboratuvara kesinlikle yiyecek içecek getirilmemelidir. Dikkat dağıtıcı hareketler yapılmamalı. Burası çok önemli. Oyun oynanmamalı. Özellikle ani reflekse sahip olacak fiziksel şakalar yapılmamalıdır. En fazla sıkıntı burada yaşıyoruz. Kimyasal maddelere çıplak elle dokunulmamalı, buharı koklanmamalı, solunmamalı, kimyasalların tadına bakılmamalıdır. Hocam baksam ne olur gibi denemeler gibi sorulardan uzak durulmalıdır. Kimyasal maddeler alındıktan sonra şişelerin ağzı kapatılmalıdır çünkü gaz çıkışı devam eder. Asit çözeltileri hazırlanırken asidin üzerine kesinlikle su eklenmemelidir. Su eklerseniz orada çok yüksek bir sıcaklıkta reaksiyon gerçekleşecek ve patlamalar elinizdeki cam malzemenin kırılmalarıyla sonuçlanabilir, yaralanabilirsiniz. Yanıcı maddeler açık alevle temas ettirilmemelidir. Kimler yanıcı maddeler? Aslında laboratuvarda çok fazla bunlar. Eter, aseton, alkol birçok yerde kullanılan özellikle organik maddelerden birçoğu son derece yanıcıdır sizlerin de bildiği gibi. Deney süresince deney yapan kişi laboratuvar ortamından ayrılmamalıdır ve öğretmenin onay vermediği hiçbir işlem yapılmamalıdır. Laboratuvara gittiğinizde bir taşma olabilir, orada bir yangın çıkabilir laboratuvardan ayrıldığınızda, bunlara karşı önlem olarak bunu düşünün. Kimyasal maddelerin üzerindeki etiketlere zarar verilmemelidir. Çünkü etiketin, yani onun içindeki malzemenin ne olduğunu anlamamıza imkan yok. Bir sürü laboratuvarda malzeme var. Etiket okunabildiği sürece zaten kullanılır, değilse çöpe atılır. Tabii özel bir çöpe atılır.
Atıklar lavaboya dökülmemeli, belirlenmiş atık kaplarına atılmalıdır. Neyse ki artık belediyeler bu konuda bize destek olmaya başladılar. Ama yine de okullardan ücret karşılığında bu kimyasal atıkları topluyorlar. Kullanılan deney malzemeleri yıkanmalı ve temiz bırakılmalıdır. Laboratuvardan çıkar çıkmaz eller yıkanmalıdır. Sağlık problemi olan öğrenci bu konuda önceden öğretmenini bilgilendirmelidir. Özellikle astım gibi solunum yolları rahatsızlığı olan öğrenciler uzun süre laboratuvarlarda bulunmamalı. Peki kimyasal madde uyarı işaretleri ne anlama geliyor? İşte bu bölümde size en fazla soru buradan gelecek ve bu bölümü önemli kılan buradaki işaretlerin üniversite sınavında sorulmuş olması. Bunların birçoğu zaten görsel resimle hafızanıza kaydedeceğiniz şeyler ya da yaklaşık cevap verebileceğiniz resimlerden oluşuyor. Bir iki tanesini de öğrenmeniz gerekecek. Mesela bu ünlem işaretini öğrenmek gerekiyor. Tahriş edici anlamına geliyor. Zehirli, yakıcı, yanıcı ve patlayıcı olmadığı halde deri veya göz ile temasta kaşıntı, kızarıklık veya alerjiye neden olabilen maddelerdir. Örneğin sodyum hidroksitle işlem yaptığınızda bunu yaşarsınız. Bu maddelerle çalışırken eldiven kullanılmalı, buharlarını solumaktan kaçınılmalıdır. Peki patlayıcı maddeler gerekli önlemler alınmadığında veya yanlış kullanıldığında patlamaya neden olabilecek maddeler için kullanılan etikettir. Bu maddeler kıvılcım, ısı, alev, darbe, sürtünme gibi etkilerle patlayabilir. Trinitrogliserin, TNT gibi patlayıcıların üzerinde bu işaret bulunur. Hatta sert bir şekilde yere düştüğünde de bir patlama olabilir. Çünkü darbeler de bunun patlamasına neden oluyor. Peki yanıcı madde dediğim zaman bu yanıcı ve yakıcı birbirine karışıyor. Arkadaşlar bir olayın yanma olayı olabilmesi için ortamda oksijen olması gerekir. Bakın yakıcı da buradaki alevin içinde bir O var, yuvarlak. Bunu oksijen olarak düşünürseniz bunun yakıcı olduğunu bulabilirsiniz. Peki bu işaretler hangi maddelerde bulunuyor? Tutuşma sıcaklığı düşük olduğu için kolayca tutuşabilen, uçucu ve genellikle sıvı haldeki maddelerdir. Yanıcı maddelerin üzerinde eğer F artı işareti de varsa oluşacak yangın çok büyük bir boyuttaki yangındır. Özellikle ülkemizde Kocaeli bölgesinde ve İstanbul çevresinde büyük fabrikalar var. Buradaki yangınların birçoğu gerçekten büyük boyutlu yangınlardır. Yakıcı, oksitleyici maddeler kendileri yanıcı olmadıkları halde kağıt, ahşap, plastik gibi yanıcı maddelerle temaslarında bu maddeleri tutuşturabilen, alevi şiddetlendiren maddelerdir. Hidrojen peroksit, oksijen, klor ve amonyum nitrat bunlara örnek verilebilir. Evet, toksik maddeler, yine bunları az çok biliyorsunuz. Bu işaret zaten bir kuru kafayı gördüğünüzde orada bir durmanız gerektiğini biliyorsunuz. Bu toksik demek. Ağız yani zehirli demek. Ağız, solunum veya deri yoluyla vücuda alındığında zehirli etkisi bulunan ve etkileştiği bölgeyi tahriş edebilen maddelerdir.
Bu maddeler yanıcı, yakıcı ve patlayıcı özellikte değildir ama yine de zehirlidir. Toksik maddelerle çalışırken ortam iyi havalandırılmalı, önlük, eldiven, koruyucu gözlük kullanılmalıdır. Peki var mı bunlar laboratuvarlarımızda? Tabii ki yok. Bunlardan öğretmene bile, aktif deney yapan öğretmene bile birer adet vermiyorlar. İşte kendi kendimize bunları alıp kendimizi korumaya çalışıyoruz. Radyoaktif maddeler, radyoaktif ışınlar yayarak canlı dokularda geri dönüşümü mümkün olmayan hasarlara yol açan etkiye sahiptirler. Bizim ülkemizde radyoaktif madde şu anda Akkuyu nükleer santrali var biliyorsunuz. Ama onun dışında siz bu işareti bütün hastanelerde röntgen çekilmeden önce görebiliyorsunuz zaten. Ve röntgen çok sıkça çekilmekten kaçınmanız gerektiğini de bilin. Bu ciddi hasarlar veriyor. Yaydıkları ışınlar gözle görülmez ve etkileri çoğu zaman hissedilmez. Bu işaretin bulunduğu bölgelerde dolaşılmamalı, koruyucu giysi kullanılmalı. Röntgen çeken çalışanlarda erken emekli olduklarını, koruyucu giysisi giymek zorunda olduklarını, işte haftanın belli günleri diğer çalışanlara göre daha fazla dinlendiklerini biliyoruz bu nedenle. Peki korozif aşındırıcı ne demek? İnsan vücudunda cilt, göz, solunum yolları, kağıt, kumaş, metal veya cam malzemelerde aşındırıcı etkisi bulunan maddelerdir. Asitler ve bazlar bu özellikteki maddelerdir. Örneğin asitle deney yaparken üzerinize sıçradığında o anda fark etmediğiniz ama daha sonra elbiselerinizde ya da önlüğünüzde delikler görürsünüz. Veya hidrojen florür zayıf asittir. Eğer siz cama etkir, camı aşındırır. Dolayısıyla hidrojen florür ne yaparız biz? Plastik kaplarda saklarız. Bunları bilmek gerekiyor. Yani özelliğini bildiğinizde ona göre bir tavır almanız gerekiyor. Çevreye zararlı maddeler dediğimiz zaman zaten bir ağaç görüyorsunuz, balık görüyorsunuz. Buradan da uyanabilirsiniz. Doğrudan çevreye atıldığında doğada parçalanamayan, ekolojik sisteme zarar veren ve zararlı etkileri uzun yıllar devam eden maddelerdir. Bu maddeler su ve toprak kirliliğine neden olur. Evet, maalesef dünyamızın başına en kötü gelen canlı insan herhalde, dünyayı en çok o şey yapıyor, zarar veriyor dünyaya. Güvenlik amaçlı uyarı işaretleri ve anlamlarından bahsediyoruz. Şimdi bunları da birçoğunu görüyorsunuz. Resim anlatıyor zaten. Mesela cam malzeme gördük. Dikkat edeceğiz, kırılmamalı. Burada el ve bir ısı işareti var. Isıtıcı ya da sıcak yüzeyde çalışacağınızdan bahsediyor. O yüzden dikkat etmelisiniz. Kuru kafayı yine gördük. Kimyasal maddelerle çalışırken gerekli tedbir alınmalıdır. Kesici, delici aletlerle çalışırken de her zamanki gibi dikkatli olacağız. Yani biraz mutfak yaklaşımı var burada. İşte gözlük kullanılması gereken yerler, şiddetli ışık olduğunda kullanmalıyız ya da toz olduğunda.
Yapılacak işlemlerde yangın güvenliği alınması gerektiğini anlatan bir işaret. Kauçuk eldiven kullanılmalıdır diye bir işaretimiz var. Önlük veya tulum giyinmelidir diye bir işaretimiz var. Bir de hemen yanda elektrik kullanımında oluşabilecek zararlara karşı tedbir alınmalıdır diye bir işaretimiz var. Bunları el yordamıyla da bulabilirsiniz bence. Şimdi doğal kimyasal maddelerin insan ve çevre üzerindeki etkilerine geldik. Şimdi arkadaşlar bunlar genel kültür aslında. Birçoğunu belki biliyorsunuz. Birçoğu burada bahsedeceğiz. Daha sonra periyodik tabloda da karşımıza çıkacak. Orada da üstünden geçmiş olacağız ve kalıcı hale gelecek. Sodyum vücut sıvılarının iyon dengesinin korunması için önemlidir. Biliyorsunuz ki su kaybettiğinizde iyon dengesi bozulur. Örneğin ishal olduğunuzda ya da çok fazla kustuğunuzda bütün iyonlarınızı kaybetmiş olduğunuz, birçok iyonunuzu kaybetmiş olduğunuz için gittiğinizde size serum fizyolojik yani serum takılır. Onun içinde de bol miktarda sodyum vardır. Toprak ve suda iyon dengesinin sağlanması ve bitkilerin büyümesi için gereklidir. Yani sadece bizim için değil, bitkiler için de çok gereklidir. Zaten bir A grubu elementi sodyum, potasyum. Oradan da hareket ederek potasyumla da benzer özellikleri söyleyebilirsiniz. Vücudun iyon dengesini ve kandaki glikoz seviyesini dengelemede görev alır. Bitkinin dayanıklılığını sağlamada, ozmotik basınç ve hücre boyutunun korunmasında görev alır diyebileceğiz. Peki demir ne işe yarıyor? Kan, kas ve enzim yapımında görev alır. Ama en önemli, yani kanda nerede? Hemoglobinin merkez atomudur. Beynin normal çalışabilmesi için gereklidir. Bitkiler için ikinci derece önemlidir ancak toprakta bulunmalıdır. Yani bu daha çok canlılar sınıfında insanlar ve hayvanlar için önemli. Peki kalsiyum insanda kemik ve diş yapımında, kanın pıhtılaşmasında görev alır. Bitkilerde kök uzaması ve hücre bölünmesinde görev alır. Yumurta kabuğu ve mercanda bulunur. Süt ve süt ürünlerinde de tabii ki bulunur. Peki magnezyum vücutta enerji gerektiren faaliyetlerde ve enerji dönüşümlerinde kullanılan bir mineraldir. Adrenalin hormonunun salgılanmasında, kanın pıhtılaşmasında, enzim yapısında görev alır. Ayrıca kramp girdiğinde magnezyum eksikliğinizi hemen fark edersiniz. Zaten doktor size magnezyum içerikli tabletler verecektir. Bitkilerde klorofil pigmentinin merkez atomudur. Bitkinin büyümesi için gereklidir. Peki su? Suyu az çok biliyoruz. Vücut sıcaklığının düzenlenmesinde, solunum, sindirim, dolaşım faaliyetlerinde kullanılan bir maddedir. Böbreklerin çalışması ve toksinlerin atılmasında görev alır. Çok iyi bir çözücü olduğu için toprak içinde dolaşarak atık maddelerin topraktan uzaklaşmasını sağlar. Yeryüzünün ısı ve nem dengesinin korunmasında görevlidir ve sularımıza çevrede sularımızı kirletmemeliyiz, onlara dikkat etmeliyiz tabii ki. İşte geldik bu bölüme. İnsan ve çevre sağlığına zararlı kimyasallar neler? Civa.
Arkadaşlar civa çok yakın yıllara kadar amalgamın içeriğinde vardı ve diş dolgusu olarak kullanılıyordu. Ama ne kadar zehirli olduğu artık netleştiği için ülkemizde kullanılması yasaklanmıştır. Laboratuvarda eskiden öğrencilere bunu gösterirken artık laboratuvarlarda bulunması da yasaklanmıştır. Çünkü civa buharları da çok zararlıdır. Termometrelerde bazı metallerin üretiminde ve boya sanayinde kullanılan çok zehirli ve oda koşullarında sıvı halde bulunan metaldir. Örneğin termometre kırıldığında etrafa dağılan civa taneciklerini çok kendinizi koruyarak oradan uzaklaştırmanız gerekir. İnsanda böbrek ve sinir sisteminde bozulmaya, DNA'da hasara, akciğer ve gözde tahrişe neden olur. Havaya, yüzey sularına ya da toprağa karışması sonucu metil civa besin zincirine, özellikle metil civa besin zincirine katılarak zararlı etkilere neden olur. Peki kurşun ağır metaldir biliyorsunuz. İnsanda kalıcı beyin hasarlarına yol açar, hemoglobinin yapısını ve sinir sistemini tahrip eder. Çocuklarda davranış ve öğrenme bozuklukları ile hiperaktiviteye neden olur. Hamilelerde düşüklerine neden olur. Benzin kullanımı ve endüstriyel işlemler sonucu ya da kurşunlu boyaların aşınması ile çevreye yayılabilen toksik bir maddedir. İşte deprem bölgesinde binaların yıkılmasıyla beraber çevreye çok fazla miktarda civa da yayıldı. Daha çok asbestin üstünde durdular ama civa da, çünkü birçok boyanın ham maddesi hala civa, kurşun, özür dilerim. Kurşunsuz boya tercih etmeliyiz bu arada evimizi boyarken özellikle. Peki karbondioksit, bunu da çok iyi biliyorsunuz. Karbon bileşiklerinin yanması sonucu oluşur. Yani kömür yaktığımızda petrol, benzin vesaire yandığında karbondioksit salıyoruz doğaya. Sera gazıdır, yani küresel ısınmaya neden olur. Karbondioksit solunması, baş dönmesi, terleme, yorgunluk, hafıza kaybı, bulantı, kusma, depresyon, kol ve bacakta karıncalanma gibi etkileri olur. Yani bundan uzak duracağız. Klor, su arıtımı, dezenfektanlar ve çamaşır suyu üretiminde kullanılan bir maddedir ve zehirlidir. Bakterileri öldürmek amacıyla zaten biz klorlu su kullanıyoruz. Peki karbon monoksit renksiz, kokusuz ve zehirli bir gazdır. Bu gaza uzun süre maruz kalmak ölümle sonuçlanabilir. Bu arada karbon monoksit karbondioksitten çok daha tehlikeli bir gazdır. Peki azot dioksit, bunu nasıl bununla temas ediyoruz? Egzoz gazlarından ve endüstriyel kuruluşlardaki baca gazları atmosfere salındığında biz maruz kalıyoruz.
Atmosferde su ile bir dizi reaksiyon sonucunda nitrik asite, HNO3 diye yazılıyor gördüğünüz gibi, dönüşerek asit yağmurlarına neden olur. Baş ağrısı, yorgunluk, baş dönmesi, deri ve dudaklarda mavi renk oluşması, solunum yollarında tahriş, akciğerlerde sıvı birikimi ve kalıcı hasarlar oluşturabilir. Fazla solunması ölüme neden olabilir. Peki kükürt dioksitten bahsedelim biraz da. Kükürt dioksit sanayide yine kullanılıyor. Fosil yakıtların yanmasıyla atmosfere salınıyor. Atmosferde yine su ile birleşerek sülfürik asite dönüşüyor ve asit yağmurlarına neden oluyor. Yani nitrik asit ve sülfürik asit asit yağmuru anlamına geliyor bizler için. Göze temasında tahriş, şişme, körlüğe, deriye temasında yanıklara neden oluyor. Yutulmasında ise mide ve yemek borusunda hasarlara neden olur. Tabii bunu yutmayız diye tahmin ediyoruz. Kimya laboratuvarında kullanılan bazı malzemeler. Bunları da arkadaşlar görsel olarak bilmeniz yeterli. Ben şimdi açıklamalar yapacağım ama siz bu resmin neye ait olduğunu bilin yeter aslında. Erlenmeyer veya Erlen diye geçiyor. Çözelti hazırlama, karıştırmada, aktarmada, ısıtma ve kristallendirmede kullanıyoruz. Daha başka, yani laboratuvarda en sık kullandığımız aletlerden biri. Peki Erlen ya da Erlenmeyer dediğimiz madde, pardon biraz önce Beher'den bahsettim. Şimdi Erlen'den bahsediyorum. Erlen üçgen şeklinde yine karıştırması kolay, içinde çözelti rahat hazırlanabilen bir madde. Peki deney tüpleri var. Deney tüpleri ne işimize yarıyor? Her türlü deneyde başvurduğumuz ince uzun, tek tarafı kapalı, içine rahatça kimyasal koyduğumuz borular gibi düşünebilirsiniz. Deney tüpleri 100 santigrat derece sıcaklığa kadar dayanıklıdır. Yani alevin üzerinde de bazı ısıtmalar yapabiliyoruz. Peki dereceli silindir dediğim zaman sıvı maddelerin hacim ölçümlerine yarar. 10 mililitreden 2 litreye kadar değişik boyutları vardır. Çok hassas ölçüm yapmaz, bunu bilelim. Ayırma hunisi. Ayırma hunisi önemli bir malzeme. Yoğunluğu büyük olan sıvıları, heterojen iki sıvı karışımını 1, 1, 2, 3 de olabilir, karışımını birbirinden ayırmada kullandığımız bir madde. Bu musluğu öncelikle şey yapıyoruz. Şöyle açalım. Ayırma hunisinde şurada göstermek istiyorum kalemle. Şuradaki musluğu açtığınızda altta bulunan sıvı, işte beher koyarsanız beherin içerisine damla damla akacaktır. Üsttekine yaklaştığımız an musluğu çevireceğiz ve iki sıvıyı birbirinden ayırmış olacağız. Peki balon joje nedir? Balon joje boynunda bir çizgisi vardır. Bakın şurada çok belli değil ama şöyle bir çizgisi vardır. Yani cam balondan böyle ayırt ediyorsunuz. Değişik mililitrelerde bulunur. Hassas Çözelti hazırlamada çok işimize yarayan bir malzemedir. Peki saç ayağı nedir? Saç ayağını da günlük hayattan biliyorsunuz. Bunların üzerine amyantel veya kil üçgen konur ve üzerinde bazı ısıtma işlemleri yaptırılır. İspirto ocağı, burada bir fitili var. Fitilin ucunu yakıyorsunuz ve ısıtma işlemlerinde bunu kullanabiliyorsunuz. İspirto ocağı deniyor ama içine alkol de konabiliyor. Her tür yanabilecek madde içine konabiliyor. Burada ayırma hunisini tekrar almışız. Büretten bahsetmek istiyorum size. Peki bakın büret biraz ayırma hunisine benziyor. Onun da bir musluğu var burada. Ne işimize yarıyor? Uzun cam boru şeklinde. Üzerinde bu cam borunun şöyle şeyler var. Hacim belirten çizgileri var. Bu titrasyon işlemlerinde kullanılır. Kıskaca ve kelebeğe dikey şekilde tutturularak, yani şurada şöyle bir alete bunu tutturuyorsunuz. Şöyle musluğu açıyorsunuz ve titrasyon yapıyorsunuz. Titrasyonu da anlatacağım. Çok merak ediyorsanız asit baz bölümüne hemen bakabilirsiniz. Pipet peki. Pipeti zaten günlük hayatta kullanıyorsunuz. Fakat laboratuvarda pipet puarla kullanılır ya da pipet pompasıyla ağzımıza çekmememiz gerekiyor. Yine dereceli silindirleri falan var. Cam balon ısıtma, kaynatma, damıtma gibi işlemlerde kullanıyoruz. Çözeltilerin saklanmasında da kullanılıyor. Havan zaten evlerde de kullanıyorsunuz. Katıları ezmek, toz haline getirmek için kullanılıyor. Termometre, bunu da kullandığınız bir malzeme. İçinde cıva bulunduğundan dikkat ediyoruz. Kırılırsa başımıza iş açıyor. Sıcaklık ölçmeye yarıyor bildiğiniz gibi. Huni nedir? Huni'yi de malzemeleri geniş ağızda olduğu için dar kaplara dökerken kullanıyoruz. Peki saat camı dediğim zaman ne anlıyoruz? Saat camında da bazı şeyleri ezme işinde kullanıyoruz. Bunun dışında başka malzememiz yok. Bu kadarı size yetecektir. Yani en yaygın olanlar bunlar. Ama totalde bu video size bütün simyadan kimyaya kadar olan bölümü özetlemiş olacak. İsterseniz videoyu bölerek izlerseniz laboratuvar kuralları ve güvenlik işaretlerini tek video diye de düşünebilirsiniz. Bu şekilde de çok işinize yarayacaktır. Bir sonraki videoda buluşmak üzere, hoşça kalın diyorum. Ama demeden önce eğer videoyu beğendiyseniz lütfen sevdiğiniz arkadaşlarınıza, beğenmediyseniz sevmediğiniz arkadaşlarınıza linki gönderin. Bu şekilde bana destek olmuş olursunuz. Şimdiden çok çok teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.